Sabah 8-5 bir işte mi çalışıyorsun? Her sabah uyanmakta zorlanıp, koştur koştur hazırlanıp, telaşlı bir şekilde yollara mı düşüyorsun? Ve bu durumdan artık çok mu sıkıldın? Öncelikle şunu söyleyeyim. Hayat koşturmaktan ibaret değil. Sen hayatın ritminde koştururken ruhunu ihmal ediyorsun. Bu durumu değiştirmek çok kolay arkadaşlar. Ne yapıyorum? Her sabah kendime 5 dakika. Yanlış duymadınız. Sadece 5 dakika ayırmanızı istiyorum. Peki hocam bu 5 dakikada ne yapacağız? Ne mi yapacağız? Kahve seviyorsam kahve, çay seviyorsam çay, bitki çayı, su, her ne istiyorsam. 5 dakika oturuyorum. Derin bir nefes alıp veriyorum. Nefes alıp veriyorum. 2 dakika boyunca nefes alıp veriyoruz. Ve kendimizi, ruhumuzu dinliyoruz. Sonrasında ben buradayım. Ben güçlüyüm. Bugünüm muhteşem geçecek olumlamalarıyla günümüzü başlatıyoruz. Ve emin olun ki gününüz o gün muhteşem geçecek. Peki bunu nasıl oturtmalıyım? 30 gün boyunca bu ritüeli yapmanızı istiyorum arkadaşlar. 30 gün boyunca sadece her sabah 5 dakika. 5 dakika kendimize ayırıyoruz. Ben 3-4 gün yaparım sonra yapmam. Hep böyle olmuştur hayatımda diyen varsa o zaman devreye biz giriyoruz. Yaşam koçundan yardım alarak alışkanlıklarınızı, rutinlerinizi oturtabilirsiniz. Gelin birlikte başaralım. Sevgiyle kalın.